Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Yol açacağız. Yolda öyle bir yol ki yani anlatamam size. Şurada işaretlerimiz var. Şurada tepeye yol gidiyor arkadaşlar. Öbür tarafı bitirdik. Şuradan yukarı doğru yol çıkıyor. Şurada işaretlerimiz var. Önce şu kırıcıyı bir, bir yere bırakalım. Şöyle. Burada mı dursa acaba bilmiyorum ki ya. Kırıcı da öyle bir başıma bela oluyor ki anlatamam size. Şimdi şuradan çıkacağız mecbur. Çünkü şurada direkler var. Direkler yola yapılmış. O yüzden direklerle fazla haşır neşir olmadan şunu şöyle yapalım. Buraya paletimiz denk gelsin. Şunu da şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Yine hızlıdan. Yine modumuz power'da. Şöyle bir yatacağı belli zaten de. Yani aslında bu direkler kalkmadan iş olmaz da. Neyse. Şimdi işaretimizin biri bura. Biri nereydi? Biri de bura. Birisi ora, birisi öbür tarafta. Herhalde şurası da tilki yuvası. Şurası. Herhalde içinde hayvan yoktur inşallah. Şimdi önce şu ağaçları bir sökelim arkadaşlar. Bu ağaçlar mecburen sökülecek, bari makinemize zarar vermesin. Direğe denk geliyor, direğe denk gelmese onu tuttuğumdan alırım da.
Tamam. Direği de kurtardık. Buradan. Şimdi istikametimizi düzleyeceğiz arkadaşlar mecburen. Şu direk boş. Şunu alalım buradan. Heh. Öyle dursun bu da. Şimdi şu makinamızı bir düzeltelim. Heh. Düzelttik. Arkadaşlar yolumuzun gideceği kısımlar birisi burada, birisi de burada. Şöyle hafiften kaldırayım. Heh. Şimdi önce kendimiz çıkacak şekilde bir yapalım arkadaşlar şöyle. Biz buradaki malzemeyi ya yukarı ya aşağı taşıyacağız. Yani o şekilde burada bir çalışma yapacağız. Çünkü burası çok dik. Yukarılarda eşilmiş bir şeyler yapılmış. Burada bir şeyler aralmış herhalde. Tarihi eser gibi. Şurayı şöylece bir yatıralım. Öncelikle maksat makinamız bir yukarı çıksın. Sonrasında aktarma yapacağız buradan. Yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı derken bu yolu kullanıl-, kullanılabilir bir şekilde getireceğiz. Şöyle. Öbür taraf çalıştığımız yeri bitirdik arkadaşlar. Orada en son bir kırım yaptık işte. Kırımdan sonra taşları dizdik. Tahkimat gibi. Orayı bitirdik. Burada önceden bir yapı varmış arkadaşlar sanki de. Çünkü taşlar çok güzel dizilmiş. Şimdi şurada biraz taş var. Şunları alalım. Biraz ayağımızın altını düzleyelim. Sonrasında bomba atalım. Çıkalım yukarıya. Heh. Kendisi çıkmaz zaten. Mecbur tutmamız gerekiyor makine. Taşta olduğu için fazla da makineye güven olmaz. Heh. Şunu da yatıralım. Burada olacak zaten. Şu ağacı yatıralım buraya. Şunu da buraya yatıralım. Şimdi asıl şey var ya.
En sevmediğim yerlerden birisi. Güneş karşıdan vuruyor. Gözüm gözümüzü kör etti vallahi. Heh. İyi şükür. Makineyi indirdik. Ha, bura bizim sağımızdı. Sol taraf ileride. Şimdi arkadaşlar, çıktığımız yer burası. Buradan bir mail vereceğiz. Yukarı doğru çıkacağız. Ama öncelikle şöyle bir sökelim şurayı. Kazığımız sağ buradaydı herhalde ya. Sol nerede acaba? Sol yok. Sol o zaman solumuzda. Şunu indirelim aşağı. Sol da buradadır herhalde. Belirgin bir şekilde şu kazıklar ayarlanmıyor. O kadar sinir oluyorum ki şu işe. Yüz defa da söylesen aynı. Herhalde solumuz burada. Aynen, solumuz orada. İyi bari, sert diğeri yok. Sert değil Allah'tan. Sökülebilir bir malzeme. Cüruf mu? Cüruf. Ya bura işte Erciyes'in lavları mı diyoruz? Ne diyoruz? Zamanındaki Erciyes'in aktif olduğu zamanlardaki cüruf. Şimdi önce benim bir ilk olarak şöyle bir kaba taslak yapıp yukarı çıkmam lazım. Ya bir istikameti görmemiz lazım. Şu klimayı açayım da biraz şu içerinin havasını temizlesin. Yoksa olmayacak. Ya öbür kazığı göremedim ben. Yanlış falan gideriz de diye biraz şüpheleniyorum vallahi. Ben şurayı da alalım bir. Şu sağ mı? Sol mu? Anlamıyorum. Yoksa şu taraf mı? Ha. Abi o zaman bura bizim solumuz ya. Şu tarafta bir şey yok. Bak yanlış geliyorduk az kalsın.
O zaman biz şu tarafa geçeceğiz abi. Tamam, biz bu tarafa bu tarafa alacağız. Öbür kazık burada diye biliyorum. Şundan şöyle alalım. Yani zaten elinde sonunda buralar hep zaten etrafı otopark mı? Park mı? Öyle bir şey gözüküyor da. Arsa değil Allah'tan. Şöyle gidelim. Bizim istikametimiz sağda. İşte aslında aslında değil. İşte böyle durumlarda arkadaşlar istikamet önde olacak. Yani bak mesela taş çarptı. Şu taş yani cer burada olsaydı cere zarar verebilirdi. Yani hemen kırılacak patlayacak bir şey değil de. Olsun yine de bir darbe alırdı yani. O yüzden her zaman istikametini öne alın. Hem kullanması da kolay. Şöyle bir çıkalım. Aslında gözlüğüm vardı. Gözlüğü getirecektim, unuttum. Güneşte falan iyi oluyor gözlük, güneş gözlüğü. Herhalde çıkar artık bundan sonra. Hiç de güvenmiyorum şeylerine de. Yürüyüş sistemine bu makinenin de. Çıkar gibi duruyor. Bir deneyelim görelim. Şurada taşsa ayağımızın altına alalım. Az bu taş da iyi oluyor. Şöyle çıkalım bakalım. Bir deneyelim. Aynen. Doğru. İstikametimiz doğru. Sol değil mi? Sağmış. Heh. İyi, iyi çıkar herhalde ya. Ama tutmasanız çıkmaz yani. Yani tutmasaydık çıkmazdı.
Kaç dakika olmuş? on iki dakika olmuş. on iki dakikada. Evet. Şurası sağımız, burası solumuz. Şurası solumuz. Sol. Buradan da ileri gidiyor böyle. Şu karşıdaki yola bağlayacağız burayı. Belki güneşten siz de göremiyorsunuz da. Buradan da böyle yukarı bağlanıyor. Bakalım. Burada bir yatıralım şöyle de. Bura biraz bizi üzecek gibi sanki. Yani hafiften sert gibi. Ama sert olsa alacağız artık. Zaten herhalde burayı böyle düşürmeyeceğiz de. Şimdi arkadaşlar, istikametimizi gördük. Lan makine bir şey mi diyordu acaba? Yok, taş falan da yok. Niye kütür kütür etti bu? Lan makinenin, makinenin sanki dışarıdan bir şey değiyor gibi hissettim. Ha yok, makine şey temiz, altında bir sıkıntı yok ki. Kuleden ses geliyor. Şunu da kırdık ya. Bu da şöyle kırıcıyı şuraya kovayla sıkıştırdım. Ondan alın. Şunu bağlayacağız da. Sanki altına taş değiyor gibi hissediyorum. Ses öyle bir şey var. Ama yok. Ama takırtı tukurtu ne acaba? Dur bakalım bir daha deneyelim bir makinede. Kule. Yo, sağa dönerken var herhalde sadece.
Bak şimdi de kesti. Neyse. Hayırlısı. Şu makineyi bir ters kovaya alalım. Şuradan aşağıya üzerimize çekmek yerine bir itelim. <coughs> Arkadaşlar üzerinize çektiğiniz zaman malzemeyi paletin üstüne geliyor, araya geliyor, üste geliyor, ona geliyor, buna geliyor. Bu makine o yüzden alsajlar hiç iyi değil. Alsajlar çok ezilmiş. Bende de değil de benden öncekiler biraz şey yapmışlar. Dikkat etmemişler herhalde. Şöyle bir gidelim. Bakın mesela bu şekilde. Evet, yumuşak malzeme zaten arkadaşlar. Öyle fazla serte gelmez bu ters kova işi de. Çünkü burada pistona yük biniyor. Orada küçük bir piston var ya. Boş malzeme itin gitsin. Bakın mesela sınırımız şura. Tamam, biz de sınırdayız. Heh. Şöyle gidelim bir, bir geri çıkalım. Şu iki kazığı bir görelim. Vallahi bu makine dört bin saatte ama kuleden bu seslerin gelmesi çok hayır alamet değil yani. O yüzden buna yakın bir zamanda bir servisin gelmesi gerek. Ya frenlerde bir sıkıntı var, kule frenlerinde. Ya dişlilerde. Yani böyle böyle ince ince sıyırın. Ya çok güçsüz değil de çok da güçlü bir şey beklemeyin mesela bu işte. Ters kova işinde. Buradan arkadaşlar şu iki direk gidiyor mesela. İki direğe bağlayacağız bu yolu. Yani bu kovayı böyle çeviremeseydim mesela alttan üstüne çek dur artık. Altı da Güzel taş çıktı. Şöyle biraz daha indirelim. Meyil verelim yani. Biraz daha meyil verdiğimiz zaman daha güzel olur. Oo. İyi, güzel. Malzeme güzel. Şöyle. on dokuz dakika olmuş ya. Bu videoyu işte fazla uzun tutmak istemiyorum arkadaşlar. Şöyle kısa kısa çekelim diye istiyorum ama ya bizim bizim işler hep uzun yani. Hep uzun iş. Yani size bir on dakikada on beş dakikada hiçbir şey öğretemeyiz ki. Yani iş hakkında. Öyle gittik mesela. Tamam, bu yol. Şu taşları da kenarlara atın şöyle. Ki yol, yani attığınız malzeme sağa sola şey yapmaz. Neydi onun ismi? Kaymaz. Taşlar tutar yani. Şunu da şuraya iteriz. Ama buradaki engelimiz direkler. Direkler hallolmadan bu işi bitiremeyiz. Yani şu anki arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Şu an test kovayla yaptığım işi test kova olmasaydı size şöyle söyleyeyim, bir saat. Bir saat aşağı çek yukarı çek. Aşağı çek yukarı çek malzemeyi. Şimdi önünüze alıyorsunuz malzemeyi, itiyorsunuz sadece. Nereye ne kadar gider? Ne yapar? Yolun meyili nasıl olur? Bu şekilde daha iyi oluyor. Yanlar geniş olsun. Şöyle genişletelim. Önemli değil.
Heh. Burada da mesela bir yerden çıkacaksınız. Geri geri çıkın. Çünkü e, kovayı kendinize tutup çekemeyeceksiniz. Mesela benim çektiğim gibi. Buradan böyle itersiniz kendinize. Şöyle takar takar itersiniz. Dur bakalım. Makine rahat bir şekilde çıkarsa yol yani aşağı yukarı bitmiş gibi. Daha çok işi de ama yani bizim yapabileceğimiz. Bakın mesela kendi kendine çıkıyor şu anda. Heh. Arkadaşlar işte bu. Mailini verdik. Şimdi bunun ince tesviyesi falan vesaire bir şeyleri var. Onları yapacağız. Ondan sonra yolumuz yani güzel bir maille hazır olmuş olacak. Arkadaşlar videoyu çok uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.